Herkese merhaba sevgili Türk Tıp Öğrencileri Birliği gönüllüleri. Ben Berra Sert, Uşak Tıp Öğrencileri Birliği Yerel Birlik Başkanıyım. Altın Üyelik statüsü adaylık sunumu yapıyor olmaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyorum. Yapacak olduğum sunumum 6 aşamadan oluşuyor. İlk konu başlığım olan 2020-2021 dönemi Uşak Tıp ekibini sizlere tanıtarak sunuma başlamak istiyorum. Yönetim kurulumuz, Yürütme Kurulu Çalışma Kurulu direktörlerimiz, destek birim direktörlerimiz ve denetim kurulumuz. Bizim temel hedefimiz gelişim, değişim ve sürdürülebilirlikti. Her çalışma arkadaşımın bu şekilde çalıştığını gözlemlediğim gibi sizlere sunumda da bunu gösterebilmek istiyorum. Buradan her birine de verdikleri emekler için teşekkür ediyorum. Peki biz neler yaptık? Biz 56 etkinlik düzenledik. 56 etkinliğin 8 tanesini sürekli olarak planladık. Ulusal etkinliklerden 13 tanesine katıldık ve 6 KÇG'de de yer aldık. Uzun uzun bahsetmem gerekirse 27. bölge toplantısında 20 kişilik bir delegasyonla katıldık. Yerelimizin ilk eğitmeni olan Berika Yılmaz, Ulusal Eğitmen Eğitimine, ardından Eğitmen Gelişim Kampı'na katıldı. Karyas Arslan LGBT farkındalığı kolaylaştırıcı atölyelerine katılarak bölgemizdeki iki kolaylaştırıcıdan bir tanesi oldu. Savunuculuk çalıştayı, Türk Müziğe Hoş Geldiniz eğitim paketleri, tıpta kariyer günlerinde bizlerde vardı. Aynı zamanda direktörlerimiz ve asistanların kendini geliştirme şansı elde ettiği 5. Flora Eğitim Kampı, 5. Scorpios Kampı, 11. Halk Sağlığı Yaz Okulu, TEPO ve Online Değişim Fuarı'nda bizlerde vardı. Ulusal etkinlik veya görev almadığı halde bahsetmek istediğim bir detay daha var. O da altınlık sürecine kendimizi alıştırmak adına ihtiyacı olan yerel birliklerin değişim sınavı gözetmenliklerine destek olarak gittik. Kendimizi bu konuda geliştirdik. Ulusal görevlerden bahsetmem gerekirse de 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü KÇG Gelişim Takımı'nda yer aldım. Aleyna Ermiş, Akran Zorbalığıyla Mücadele KÇG Gelişim Takımı'ndaydı. Gizem Yurt İçi Değişimi Skore KÇG'sinde, Ömer Furkan Duran Tıp Eğitimi Çalıştayı Beyin Takımı üyesiydi. Berika Yılmaz, Cinsel Dokunulmazlık KÇG Gelişim Takımı üyesi, Kapasite Çekler KÇG üyesiydi ve aynı zamanda Türk Müzik Eğitmeniydi. Karya Sarsın ise LGBT kolaylaştırıcısıydı. Ben her birine verdikleri emekler için teşekkür ediyorum. Onlarla gurur duyuyorum ve yaptıkları çalışmalarda yanlarında olduğumu bilmelerini istiyorum. Bir sonraki konu başlığım olan yerel birlik etkinlikleriyle sunuma devam ediyorum. İlk olarak yerel birliğimizde tanışma toplantısı düzenleyerek asistan alım sürecimizi başlattık. Asistanlarımız aramıza katıldıktan sonra Uşak Tıp Bilgi Gelişim Kampı'nı düzenledik ve yerelimizde ilk kez eğitim aldık. Aldığımız geri bildirimler sonucunda eğitimlerin devam etmesi gerektiğine karar verdik ve motivasyon kampı düzenledik dönem ortasında. Orada eğitimler aldık, oyunlar oynadık ve film izledik. Bir değişim serisinde değişim yapamayan yerel birlik olarak değişim konusunda bilgilenmek ve bu konuda asistanlarımızı, üyelerimizi motive etmek adına 2019-2020 döneminin orası Onur Sönmez'i yerel birliğimizde ağırladık ve deneyimlerini dinledik. Ve Talks düzenledik. Ülkeleri Tanıyoruz etkinliğinde İsveç ve Japonya gibi ülkelerin coğrafi, sosyal, kültürel yapısını öğrendik. Aynı zamanda asistanlarımızın sunum becerilerini geliştirdiği bir etkinlik serisi düzenledik.
Desteklenmiş proje entegrasyonu işaret dili eğitimi düzenledik. Gazi TOP ve Muğla TOB ile birlikte Engelsiz Doktorlar etkinliğini gerçekleştirdik. Buradan Gazi TOB'e ve Muğla TOB'e verdikleri emekler için teşekkür ediyorum. 20 Kasım Nefret Suçu Mağduru Translar Anma Günü'nde Türkiye'nin ilk görünür trans avukatı olan Efruz Kaya'yı yerel birliğimizde ağırladık. Her yönüyle cinsellik etkinliğinde HIV, AIDS, prostat kanseri ve cinselliğe dair tabulardan konuştuk. Sağlık Kal, İyi Kal'da Help Steps uygulamasıyla adım attıkça topladığımız bağışları ihtiyaç haritasına aktardık. Komite sonrası stres atmada oyunlar oynayarak dönem içindeki iletişimimizi kuvvetlendirdik. Adli vaka günleri gerçekleştirdik. Tıpta uzmanlık günlerinde acil tıp, adli tıp, genel cerrahi, beyin ve sinir cerrahisi üzerine alanında uzman kişilerden deneyimler dinledik ve uzmanlık konusunda tavsiyeler aldık. Çocuk ihmal ve istismarı eğitim serisini Trakya TÖB ile beraber gerçekleştirdik. Buradan Trakya TÖB'e verdikleri emekler için teşekkür ediyorum. 14 Şubat Kitap Değişimi Günü'nde ve 19 Mayıs'ta kitap değişimleri gerçekleştirdik. İnsan Hakları Gelişim serisinin ilk oturumunda Avukat Sena Yazıbağlı ile nedir bu İstanbul Sözleşmesi üzerine konuştuk ve sunabileceğimiz antitezleri öğrendik. İkinci oturumunda ise kadın hakları akran eğitimi aldık. Bölgesel olarak planladığımız Gaming Night ve 7. Bölge Eğitim Kampı'nın düzenlenmesine yer aldığımız gibi katılım gösterdik. Bahsetmediğim birçok etkinliğimiz var ama süre sınırım olduğu için hızlıca bir sonraki konu başlamadan sosyal medya hesaplarımızla sunuma devam ediyorum. Yerel birliğimizde en önem verdiğimiz noktalardan biri dış görünürlüğümüz oldu. Bunun için ise videolar, testler, infografikler paylaştık. Güvenli alanlar, flört şiddeti, organ bağışı, doğal antidepresanlar, kadına yönelik şiddet, aşı karşıtlığı gibi birçok konu üzerine değindik ve düzenlediğimiz etkinliklerden de aldığımız kazanımları sosyal medya hesaplarımızda pekiştirdik. Sözlerimi sonlandırmadan önce bilmenizi isterim ki şimdiye kadarki tüm yöneticilerimiz verdiği emekler, yaptıkları çalışmalar ile bizim içimizde, Uşak Tıp içerisinde altın bir kalp oluşturdu. Ve umuyorum ki bunun karşılığı da altınlık ile. Buradan sevgili ekibime verdikleri tüm emekleri için ve siz değerli Türk Tıp Öğrencileri Birliği gönüllülerine beni dinledikleri için çok teşekkür ediyorum. Herkese verimli oturumlar diliyorum.